Tüm piyasa değerimiz de 440 milyar dolar civarında. Yani bizim halka açıklığımız borsada ne yazık ki o sorundan hiçbir zaman kaçamıyoruz. Çok düşük, %25'lerde. Şimdi Barış, sevgili Özgür Yurttaşseven, bu konuyu Türkiye'de en iyi işleyen Garanti BBVA Garanti Yatırım'ın birim müdürü kardeşim.
Yatırım.
18.500 kişi şu an borsada 10 milyon TL üzeri, 10 milyon TL üzeri kredisiz bakiyeye sahip. Değil mi? 10 milyon TL. Biz dün onunla konuşurken abi dedim bak 10 milyon TL tamam ama asıl büyük hesaplar 1 milyon dolar üzeri, yani bugün 1 milyon dolar üzeri hesaplar üçte birini alalım. Özgür daha çok olduğuna inanıyor, 7500 civarı. Ben dedim ki yani üçte birini alalım, 6000, 6500. Barış, bu hesapların da ortalama bakiyesi 1 milyon dolarlık hesap var, 10 milyon dolarlık hesap var değil mi? Yani herkesin şeyi ayrı.
Yani evet.
2 milyon dolar olsun ortalama bakiyesi. Bu 6000 hesaptaki ortalama bakiye 2 milyon dolar olsun. 13 milyar dolarlık bir bakiyeyi şu an Türkiye'de Borsa İstanbul'da 6000 kişi elinde tutuyor. BBY. BBY, büyük bireysel yatırımcı.